Selamünaleyküm sevgili dostlar. Kur'an-ı Kerim'de başarı için okunabilecek bir zikir olduğunu duymuş muydunuz? Yeni bir iş arıyorsanız veya var olan işinizde başarılı olmak istiyorsanız, önünüzde bir sınav varsa, imtihan varsa, biriyle evlenmek istiyorsanız, benim de yaşayıp tecrübe ettiğim ve sıkça tekrar ettiğim Kur'an-ı Kerim'deki şu ayeti zikir olarak okuyabilirsiniz. Ama bundan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu duayı mutlaka ama mutlaka seher vakti teheccüd namazı kılıp o şekilde okuyunuz. Çünkü teheccüd namazı hedefi şaşmayan ok gibidir demiş İmam Şafii Hazretleri. Teheccüd namazını kılıyoruz. Dua etmeden önce bir şey söyleyeceğim size. Hani bir dilenci gelir de Allah rızası için bir şeyler ister, yalvarır, yakarır, yapışır, bizden bir şeyler bekler ya. Biz de o şekilde yalvararak, yakararak, sızlanarak Allah'tan isteyeceğiz. Bu işin sırrı burada dostlar. Yoksa elinize bir kağıdı alıp da ya da aklınıza koyduğunuz 3 tane cümleyi sıralayıp da ondan sonra küt hemen yatmak değil. Bu işte mesai yapmanız lazım ve içten olmanız lazım. Kalpten istemeniz lazım. Allah bizi bizden iyi bilmekte. Şimdi zikre geçelim. Ve ma tevfiki illa billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Anlamı sevgili dostlar, başarım ancak Allah'ın yardımı iledir. Ben yalnızca ona dayandım ve ancak ona döneceğim. Tasavvuf ehlinin ısrarla üzerinde durduğu dua bu sevgili dostlar. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.